Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hiç şüphe yok ki bursluluk sınavı yolunda en önemli araçlardan biri de çıkmış soruları çözmektir. O yüzden biz de 2020 yılında çıkmış bursluluk sınavı sorularını çözmek için buradayız. Birinci soruyla başlayalım. 360 sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar konu anlatımlarımızda da anlattığımız gibi biz bunu boş levha yöntemiyle yapacağız. Nasıldı? İlk aklıma gelen iki sayının çarpımı işte 36 çarpı 10. 36 nedir arkadaşlar? 9 çarpı 4. Bu da 5 çarpı 2'dir. Ben bu 9'u 3'ün karesi şeklinde yazarım. Bunu 2'nin karesi 5 çarpı 2. O zaman hepsini asal tabanda yazmak için ne yapmam lazım? 2 için kaç tane var? 2 tane burada, bir tane de burada. 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 5'ten cevabım ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olmalıydı diyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım. A, B 2 doğal sayı olmak üzere A çarpı B EBOB AB çarpı EKOK AB'dir diyor. Bu bizim formülümüz arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Aşağıda da şöyle bir ifade vermiş. A çarpı 18 eşittir EKOK A çarpı 18. Burada eksik olan ne? Bakın A çarpı 18 eşittir EKOK A 18 çarpı aslında EBOB AB'dir. Şimdi bana bunu vermediyse demek ki burası nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman EBOB'ları 1 olan sayılar nedir? Aralarında asal sayılardır. 18 ile aralarında asal olacak. 18'den küçük kaç tane var? Bakın aralarında asal olan 17 var. 16 olmaz, 15 olmaz, ortak olan 3'leri var. 14 olmaz, ortak 2 var. 13 olur. 12 olmaz, 11 olur, 10 olmaz, 9 olmaz, 8 olmaz, 7 olur, 6 olmaz, 5 olur, 4 olmaz, 3 olmaz, 2 olmaz. Zaten 1 ile de hepsi aralarında asal. O zaman kaç tane oldu arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayımız vardır demeliydik. Üçüncü soruya bakalım. İki araçtan biri 6 günde bir, diğeri 7 günde bir temizlenmektedir. Şimdi birinci aracımız var, ikinci aracımız var. Bu 6 günde bir, bu 7 günde bir temizleniyor. Bu araçlar aynı gün temizlendikten sonraki 120 gün içinde kaç defa aynı gün temizlenirler? Ne yapacağım arkadaşlar? Bu sayıların ekokunu almam lazım. Bu sayılar aralarında asal ekokları kaçtır? 42. Yani 42. günde bir daha temizlendiler. Yani ne oldu arkadaşlar? Birinci kez 42 gün sonra. 42'den sonra 84. gün 2 oldu. Bir daha topladığımda 6, 126 oldu. Bakın gördüğünüz gibi 120'yi geçti. O zaman kaç defa birlikte temizlenmiş oldular? Gördüğünüz gibi 2 defa. Dördüncü soruya bakalım. N bir doğal sayı olmak üzere üçgen içinde n sembolünün değeri n'in farklı asal çarpanlarının sayısı. Örneğin 36'nın farklı asal çarpanları nedir arkadaşlar? 36 3'ün karesi çarpı 2'nin karesidir. Farklı asal çarpanlar ne? 3 ile 2 olduğu için 2 tane. Şimdi 84'ü yaptığımızda arkadaşlar bakın 84'ü çarpanlarına ayırıyorum. İlk aklıma gelen 42 çarpı 2.
42 ne ile neyin çarpımı? 7 çarpı 6 çarpı 2. Yani 7 çarpı 3 çarpı 2'nin karesi aslında. Kaç tane var? 3 tane. O zaman burası 3'tür. Bölü 17'nin kaç tane farklı asal çarpanı var? Tabii ki kendisi olan bir tane 3 bölü 1'den cevap 3 olmalıydı. Beşinci soruda bir bilimsel gösterim sorusu arkadaşlar. Bakın böyle işlemleri nasıl yapacağız? Şurayı hiç kale almıyorum. 10 üzeri 5 burada aynen kaldı. Peki ben şu 0.04'ü nasıl yazarım? 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazmam mı? Evet, yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 5'miş. O zaman şu ikisini ben işleme alabilirim. 4 aynen burada kaldı. 4 çarpı şu tabanlar aynıysa aynen yazdım. Çarpım durumunda üstler ne olur? Toplanır. 4 çarpı 10 üzeri 3 olacak. 6. soruya bakıyoruz. Hangileri doğrudur diyor. Hangisi doğrudur? Şimdi 4 üzeri eksi 6 ne demek arkadaşlar? 1 bölü 4'ün 6. kuvveti. Ama bu yanlış oldu değil mi? Bakın eksi 4 üzeri 6 dedi. O zaman bu yanlış. B şıkkına bakarsak şu 4 üzeri 6 4 üzeri 3 artı 4 üzeri 3 müdür? Hayır. Toplamlarda arkadaşlar bakın paranteze alırım. 4 üzeri 3 parantezinde 1 artı 1'den bu aslında 2 çarpı 4 üzeri 3'tür. 4 üzeri 6'ya eşit olamaz. 4'ün küpü 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3 mü? Bakıyoruz. 4'ün küpü eşittir. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Üst aynen yazılır. O zaman cevabım yine Ceyhan oldu. 7. soruya bakalım. 4, 7, 0, 6 rakamlarının her biri birer kez kullanılarak yazılabilecek tam kısmı 2 basamaklı olan en küçük sayı. Şimdi tam kısmı iki basamaklı en küçükse benim burada seçebileceğim en küçük sayı bir kere 0 olacak ama onlar basamağına geldiğinde iki basamaklı olmuyor. Buna dikkat etmemiz lazım. O zaman en küçük ikinci sayı kaç? 4. O zaman 4'ü buraya yazdım. Peki sonra gelecek sayı 0. Bakın 40 virgül. En küçük sayı dediği içinde 67 olacak. O zaman benim bunun çözümlenmiş haline bak 40.67 yazabilirim ben. En küçük fark, başka da bir şey yazamam. 4 çarpı 10 üzeri bu neydi arkadaşlar? 0'dı. Bu da 1'di. 1 artı 0'ı yazmıyorduk. Bu eksi 1, bu eksi 2 idi. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bakın 7 çarpı 10 üzeri eksi 2 sadece B ve D'de var. 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 ikisinde de var. 4 çarpı 10 üzeri 1 olacak. O yüzden cevabım Bursa. 8'e bakalım. A ve N birer tam sayı olmak üzere burada bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bilimsel gösterim. Örneğin 323 çarpı 10 üzeri 5 doğal sayısı 3 artı 5 8 basamaklıdır diyor. Neden? 3 tane burada var, 5 de burada var. Toplam 8 basamaklı oldu. Şimdi işleminin sonucu kaç basamaklıdır dediğinde önce işlemi yapmam lazım. Önce işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bakın 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 14 çarpı. Bu ne demek? 1 bölü 5 demek, öyle değil mi? O zaman 5 aşağıya geldi. Yani 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri eksi 1 eksi 11 çarpı 5'ten ne olur? 5 üzeri eksi 10 olur aslında bu değil mi? Artı 1 var burada. Bu da 5 çarpı yani 5 üzeri eksi 10 dedik. Sayılarımız bunlar. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Birbirini götürme işlemi yapacağız. 2 üzeri 14'ü 2 üzeri 4'e böldüğünüzde bu buraya eksi 4 olarak çıkar. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 10 bölü 5 üzeri eksi 10. Aslında bu da ne demek? Bu da yukarıya çıkacak. Neden? 1 bölü 5 üzeri 10 ters çevirip çarpacağım için sonucum 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 5 üzeri 10 oldu. Şimdi bakın bunların üstleri aynıysa tabanlar çarpılır. Yaptığımda işlem 3 üzeri 4 çarpı 10 üzeri 10 oldu. Bakın 3 üzeri 4 nedir? 81'dir. 81 çarpı 10 üzeri 10. Ne demiştik? Bu ikisinin iki basamaklı olduğu için 2 sayı burada var, 10 da burada var. Toplam 12 basamaklıdır. 9. soruya bakalım. 512 tane limon her biri 2 üzeri 5 tane limon alan kasalara yerleştiriliyor. Bunun için en az kaç tane kasaya ihtiyaç vardır? Şimdi 512 sayısını iki tabanında yazmam lazım. 512 neye eşit arkadaşlar? 2 üzeri 9'a eşittir. 2 üzeri 5 tane limon alan kasalara yerleştirirsem her biri 2 üzeri 5 ise ne olur arkadaşlar? 2 üzeri 9 eksi 5'ten 2 üzeri 4. 10. soruya bakalım. Yan yana çizmiş karelerin alanları verilmiş. Şimdi arkadaşlar karenin alanı verildiyse bir kenarı nedir? Bunların köklü ifadeleridir. Kök 576 neye eşit arkadaşlar? 24 sayısına eşit. Bu 24'ün karesidir. 441 neyin karesidir? 21'in karesidir. 25 de zaten 5'in karesidir. Bana A ile B'yi soruyor. Yani şuradaki 24, 21 ve 5'in toplamını soruyor. 21, 5 daha 26, 26, 24 daha ne yapar arkadaşlar? 50 yapar. 11. soruya bakalım. Verilen iki sütunda birbirine eşit olan sayılar eşleştirildiğinde birinci sütundaki hangi sayı açıkta kalır demiş. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini A kök B cinsinden yazarım. Kök 54 ne demek? 9 çarpı 6 demek kök içinde. O da 3 kök 6. Bakın 3 kök 6 ile 3 kök 6 eşleşti. Bunlar gitti. Kök 75 kök içinde 25 çarpı 3 olduğundan bu da 5 kök 3'tür. Bakın 5 kök 3 ile 5 kök 3 gitti. Kök 80 nedir arkadaşlar? Kök içinde 16 çarpı 5 olduğundan 4 kök 5'tir. Bununla da 4 kök 5 gitti ama 8 kök 10'a eşit olan herhangi bir sütun olmadığı için cevabım Denizli olmalıydı. Gelelim 12. soruya. Meb bu tarz soruları çok seviyor arkadaşlar. Sizin işlem yeteneğinizle alakalı sorular bunlar. Biz de hemen yapalım. Kök 108 kök içinde 36 çarpı 3 olduğundan 6 kök 3'tür. Kök 80 yukarıda yaptık. 16 çarpı 5'ten 4 kök 5'tir. Bunların ikisini çarpın diyor. 6 kök 3 çarpı 4 kök 5 ne yapar? 6 kere 4 24, kök içinde 3 kere 5 15 yapar. Bölü. Kök 3 çarpı kök 45'e geldik. Kök 3 çarpı kök 45 ne eşit arkadaşlar? Kök içinde 9 çarpı 5 olduğundan 3 kök 5'tir. Bu da Kök 3 çarpı 3 kök 5'ten 3'ü aynen yazdım. Bunun başına 1 olduğu için kökleri de birbiriyle çarptım. 15. O zaman kök 15 ile kök 15 birbirini götürdü. 24 bölü 3'ten cevabım ne oldu? 8 olan Ceyhan oldu. Evet, 13. soruya geldik. Bakın arkadaşlar, köklü sayılarla ilgili A kök B'yi sormuş. Çarpımı sormuş ve toplamını sormuş. Hemen yapalım. Bakın bu tarz işlemlerde şöyle yapıyorum. Şu 2'yi görmezden geliyorum. Kök 27 neye eşittir arkadaşlar? Kök içinde 9 çarpı 3 olduğundan 3 kök 3'tür. 3 kök 3'ün başında ne var? 2 çarpı 3 kök 3 ise bu nedir cevap? 6 kök 3'tür. Aynı mantıkta kök 75 neye eşittir arkadaşlar? Kök içinde 25 çarpı 3, bu da 5 kök 3'e eşittir. Başında 3 vardı. 3 çarpı 5 kök 3'ten cevap 15 kök 3 olmalıydı. Burası da 15 kök 3. Şimdi hep kök 3'lüler var. Toplama ve çıkarma işlemi varsa bu da kök 3'lü bir ifadedir. Kök içinde 147 sayısı da kök içinde 49 çarpı 3'tür. Bu da 7 kök 3'e eşittir. Eksi 7 kök 3. Topladığımda 21'den 7 çıktığında 14 sayısına ulaşacağım. O da 14 kök 3'e eşit olur. Ne yapıyorum arkadaşlar? İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Kök 3 parantezinde 6 artı 15 eksi 7 yaparsınız. Buranın toplamı 14 olur. Çarpı kök 3 14 kök 3'tür dersiniz. 14. soruya geldik. Bakın köklü sayılarda ondalıklı sayılara da geçmişler. Her türlü köklü sayı sorusunu basit bir şekilde sormuş. Kök içinde bunları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Önce kesirli ifadeye çeviriyorduk. Eksi kök içinde 36 bölü 100 bölü 9 bölü 100, bu da kök içinde. Her biri ayrı ayrı kök içine alınabilirdi bölme işleminde. Bunları zaten biliyoruz. Bölü kök 9 bölü kök 100. O zaman hepsini dışarı çıkarmak kaldı. Kök 144 12'ye eşit. Kök 100 10'a eşit. Eksi kök 36 6'ya eşit. Bu da 10'a eşit. Bölü 3 bölü 10 da burası. Şu işlemi yaptığımda 12 eksi 6'dan 6 bölü 10 bölü 3 bölü 10'dan ters çevirip çarpılır. 6 bölü 10 çarpı 10 bölü 3'ten onlar birbirini götürdü. 6 bölü 3'ten cevap 2 olan Adana olmalıydı. 15. soruya bakalım. Esra bir kenarının uzunluğu 4 cm olan kare şeklindeki 5 eş karton parçası. Şimdi arkadaşlar şöyle bir karton parçam var ve bunun kenar uzunluğu da neymiş? 4 santimetreymiş. 5 tane karton parçası var. Bakın arkadaşlar bundan 5 tane 2, 3, 4, 5 tane var. Şimdi bunu böyle yan yana yazdığınızda kafanız karışacak. Benim burada yapmam gereken işlem ne arkadaşlar? Sorunun devamını da okuyalım. Üst üste gelmeyecek ve birbirine işte aralarında boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılıyor. Dışına taşmayacak bir biçimde tamamen kaplanması için bu kare şekildeki karton parçalarından en az kaç tane daha gereklidir? Burada benim aklıma gelen ilk şey ne olacak arkadaşlar? Bak 5 tane karton var ya. Bundan sonra en büyük olan en küçük tam sayı kaç? 9. Demek ki ben bu ifadeyi 9 tane Karton parçası olacak şekilde tamamlarsam kare elde edeceğim ve bir kenar uzunluğu 4 olacak. O zaman nasıl elde ederim? Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zaten vardı. 1, 2, 3, 4 tane daha koydum. İşte kare elde ettim ve ne oldu? En küçük şekilde elde ettim. Kaç tane eklemiş oldum? 1, 2, 3, 4 tane eklemiş oldum. Cevap Ceyhan olmalıydı. Evet, 16. soru köklü ifadelere bayağı yüklenmişler. Bir kefesinde kök 700 kilogramlık kütle bulunan şekildeki eşit kol terazinin dengede olması için boş olan kefesine 2 kök 7 kilogramlık kütlelerden kaç tane daha konulmalıdır? Yani bana diyor ki kök 700'ü 2 kök 7'ye böl. Hemen böleceğim. Kök 700 nedir? Kök içinde 100 çarpı 7'dir. Bu da 10 kök 7 şeklinde çıkar. Bölü 2 kök 7'dir. Kök 7'ler birbirini götürür. 10 bölü 2'den cevap 5 olan Adana olmalıydı. 17. soruya gelelim. Bir okulun 8. sınıf şubelerinde bulunan kız ve erkek öğrencilerin sayıları sütun grafiğinde gösterilmiş. Evet, burada erkekler mavi, kızlar pembeyle gösterilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. 8A sınıfındaki kız öğrenci sayısı. 8A sınıfındaki kız öğrenci sayısı kaç arkadaşlar? 10. 8C sınıfındaki erkek öğrenci sayısına eşittir. O da 10. Gördüğünüz gibi bakın bu da erkek. Buradaki de kız. Birbirine eşit. Bu doğru. 8B sınıfındaki kız öğrenci sayısı. 8B sınıfındaki kız öğrenci sayısı 13. Bu sınıftaki erkek öğrenci sayısından 2 fazladır. Yani eksi 2 dersem kaç tane olması lazım? 11 tane olması lazım. Bakıyorum. Evet, 11. Bu da doğru. 8. sınıftaki toplam öğrenci sayısı 68'dir. Hepsini toplayacağız arkadaşlar. Bakın 8A sınıfında 12 tane erkek, 10 tane kız var. 8B sınıfında 11 tane erkek, 13 tane kız var. 8C sınıfında 10 tane erkek, 12 tane kız var. Toplayalım arkadaşlar. 3, 4, 6, 8 topladığımda 68. Bu sonucunda doğru olduğunu gördüm. Peki 8B sınıfındaki toplam öğrenci sayısı diyor. 8B sınıfında toplam kaç öğrenci var? Bakın 13 burada. 11 de burada, 24 tane var. 8A'da toplam kaç tane öğrenci var? 12, 10 daha 22. Daha azdır diyor. Tam tersi daha fazladır. O yüzden Denizli şıkkı yanlış olmalıydı. Evet, gelelim 18. soruya. Daire grafiğinden sütun grafiğine geçiş sorusu. Bir manavda bulunan 216 kilogram portakal varmış. 3 günde satılmış. Bu manavdaki satılan portakalların miktarlarını günlere göre dağılımı. Şimdi birinci gün 100 derece, ikinci gün 140 derecesi, üçüncü gün kalan 360'tan kalan ne olur arkadaşlar? 240, 340, 360 olması için 120 derece olmalıydı. Ben hepsindeki şu sıfırları bir götüreyim arkadaşlar ve 2'ye böldüğümde bu 5'in bir katı, bu 7'nin bir katı, bu da 6'nın bir katı olduğunu gördük. Hangisidir diyor. Bakın toplamda 216 idi. Toplamı kaç bunun arkadaşlar? 6K, 5K daha 11K, 18K eşitmiş 216'ya. O zaman K diyelim kaç çıkar?
12'ye. O zaman gelin K'yı yerine yazalım. Birinci gün için 5K dediğimde 5 çarpı 12'den 60. İkinci gün için ben 7K dediğim için 7 çarpı 12'den 84. Üçüncü gün için K'ya 12 verdiğimde de 72 sonucuna ulaşacağım. O zaman şıkları incelediğimde arkadaşlar birinci günün 60 olması gerekiyor. O zaman A ile B gitti. C ile D kaldı. İkinci günün ne olması gerekiyor arkadaşlar? 84 olması gerekiyor. O zaman Denizli de gitti. Cevap yine Ceyhan oldu. 19'a gelelim. Renkleri dışında özdeş 6 tane mavi. Bakın maviden 6 tane. Kırmızıdan 4 tane. Sarıdan da 4 tane. Beyazdan da 7 tane varmış. Boş torbaya atılıp rastgele bir bilye çekildiğine göre burada büyüklük küçüklük meselesine girdik. Beyaz bilyenin çekilme olasılığı diyor. Kırmızı bilyenin çekilme olasılığından fazladır. Yani beyaz kırmızıdan fazladır diyor. Doğru mu? Beyaz kırmızıdan fazla mı? Evet, 7 büyüktür 4. O zaman bu doğrudur. Kırmızı çekme olasılığı sarıya eşittir diyor. Sarıyla kırmızı birbirine eşit mi? Eşit. Bu da doğru. Mavinin çekilme olasılığı diyor 6. Bakın 6 tane var burada. Beyaz bilyenin çekilme olasılığından azdır diyor. Beyaz da 7 olduğu için azdır. Bu da doğru. Sarı bilye çekilme olasılığı 4'ten bahsediyor bana. Maviden fazladır diyor. Mavide 6 fazla mı? Değil. Aksine az olmalıydı. Cevap Denizli. Evet, geldik 20. soruya. Arkadaşlar çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Yukarıda verilen renkleri dışında özdeş olan parçaların tamamı boş bir kutuya atılmış, torbaya atılmış. Ayşe ve Berna bu torbadan çekilen parça torbaya geri atılmamak şartıyla rastgele 6'şar çekiliş yaparak eşleştirme oyunu oynayacaklardır. Tüm çekilişlerin sonunda parçalar eşleştirilecek ve en çok şu parçalardan oyunu kazanacak en çok bunu yapan. Şimdi yapılan rastgele çekişlerde Ayşe 2 tane, turuncu 4 tane, mavi, Berna 2 tane turuncu, 3 tane mavi parça çekmiş. Berna bu torbadan son rastgele çekilişi yapacağına göre oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Belki de bu sınavın en zor sorusuydu arkadaşlar. Şimdi önce ben ne yapıyorum? Bir tablo oluşturmam lazım. Turuncudan kaç tane var? 9 tane. Peki maviden kaç tane var arkadaşlar? Yine 9 tane var. Bir de benim elimde kim var? Ayşe var, Berna var. Böyle tablomuzu oluşturduk. Şimdi Ayşe kaç tane turuncu çekiyor? 2 tane. Kaç tane mavi çekiyor? 4 tane. Berna 2 turuncu, 3 tane de mavi çekiyor. Şimdi benim elimde kalan turuncu sayısı kaç arkadaşlar? Bakın benim elimde kaç tane turuncu kaldı? Turuncu 5 tane kaldı. Peki maviden kaç tane kaldı? Bakın burada 4 tane aldı toplam. Bu da 7 tane aldı. O zaman 2 tane de ne kaldı? Maviden kaldı.
Benim o zaman kalan parçaların bir kere paydası kesinlikle tüm olasılığım 7 olacak tüm durumum. O yüzden B ile D'yi direkt eliyorum. Şimdi 2 mi 5 mi? Buna bakalım. Şimdi normal şartlar altında burada turuncudan 2 parçam var. Maviden 2 parçam varsa bakın 2 tane turuncu, 2 tane mavi şöyle birleştirdim. Şöyle birleştirdim. Şöyle. O zaman 2 tane oluşturmuş olmam mı şu parçadan? Evet, 2 tane bu oluşturmuş. Zaten 2 tane turuncum var. 2 tanesini maviyle de birleştirdim. Bu da 2 tane oluşturdu. Şu anda eşitler. O zaman Berna bir tane daha turuncu alsa burada geriye kalan bir turuncu ile bir tane daha eşleştirip 3 tane elde edecek. O zaman toplamda kaç tane olacak? 3 tane ve oyunu kazanacak. O zaman benim yapmam gereken ne? Bu tüm durumdan bir tane turuncu seçmesi lazım. Yani turuncu gelme olasılığını bulmam lazım. Tüm durumum 7 idi. Turuncular 5 taneydi. Turuncu gelme olasılığı kaç? 5, 7'de 5 olan Adana olmalıydı. 21. soruya bakalım. Bir kutunun içinde renkleri dışında özdeş kırmızı ve pembe kurdeleler varmış. Ne varmış arkadaşlar? Kırmızı ve pembe kurdeleler var. Bu kutudaki kırmızı kurdelelerin sayısı pembe kurdelelerin sayısının 2 katından 15 eksiktir. Hemen denklem. Bunda A tane varsa 2 katından 15 eksik buymuş. Rastgele çekilişte kırmızı gelme olasılığı. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Kırmızı gelme olasılığı bölü tüm durum nedir? Bunların ikisinin toplamı yani 3A eksi 15 neye eşitmiş? 3 bölü 7'ye. Hemen gerisi denkleme kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımda arkadaşlar 14A eksi 105 şunları çarptım. Eşittir. Şunları çarptım 9A eksi 45. Bakın 9'u bu tarafa attığımda 5A eşittir. 105'i bu tarafa attım. Ne oldu? 105'ten 45 çıkarmam lazım. Elde ne kaldı arkadaşlar? 60 kaldı. O zaman A sayısı neye eşitmiş? 12'ye eşitmiş demeliydim. Şimdi A sayısını 12 bulduk. Hemen 5 şıkkını atlamıyoruz. Bize neyi soruyor? Kırmızı sayısını soruyor. O zaman A yerine yazdığımda 24 olur. 12 yazdığımda 15 çıktığımda cevap Adana olan 9 olur. Şaşırıp Bursa yapmayın. Gelelim 22. soruya. Şekildeki ABCD ve KLMN karelerin alanları farkı 40 cm. Şimdi alanları diyorsa ben bunun bir kenarına A, bunun bir kenarına B dersem A kare eksi B kare neye eşitmiş? 40'a eşitmiş. AB eksi KL yani A eksi B neymiş? 2'ymiş. Bana neyi soruyor? A artı B nedir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat etmem gereken ne? Şu A eksi B çarpı A artı B çarpımı değil mi zaten? Değil mi? 2 kare farkı. Neye eşit? 40'a eşit. A eksi B'yi 2 vermiş. O zaman 2 çarpı A artı B neye eşittir? 40'a. O zaman A artı B nedir? 40 bölü 2'den 20'dir. O zaman AB artı KL ifadesi neymiş? 20'ymiş demeliydik. 23'e gelelim. Hangisi 5A üzeri 4 eksi 20 A kare cebirsel ifadesi çarpanlarından biri değildir? Hemen öncelikle katsayı Parantezine alıyorum. A üzeri 4 eksi 4a kare kaldı. Şimdi burada a kare parantezine de alabilirim. Neden? A kare yani a üzeri 4 a kareye parçalanabilir. O zaman 5 çarpı a kare parantezinde a kare eksi 4 oldu. Tekrar parçalanabilir bakın. 5 çarpı a kare, şu a kare eksi 4 nedir? A eksi 2 çarpı a artı 2'dir ki a kare eksi 4 olmuş. Hemen bakalım. İşlem bitti mi? Bitmedi. Bakın şöyle de olabilir. Bu 5 çarpı a çarpı a çarpı a eksi 2 çarpı a artı 2 de olabilir. Şimdi çarpanlarından biri 5a kare olabilir. A kare artı 4 diye bir ifade yok arkadaşlar. Cevap bu olacaktı. Yani bana şurada bu soruda çarpanlarından biri a dese doğru olacaktı. Çarpanlarından biri 5a dese yine doğru olacaktı. Bakın 5a da bunun çarpanıdır. A da bunun çarpanıdır. A kare bile bunun çarpanıdır arkadaşlar. Unutmayalım. Dikkat edelim. Evet, 24. soruya bakalım arkadaşlar. Burada hemen gördüğünüz gibi bakın x kareler kaç tane? 3 tane. 3x kare artı. Bakın eksi x artı x, eksi x artı x birbirini götürecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane x'im burada olacak. Artı 7x. Kaç tane eksi 1 var? 6 tane. Eksi 6 olduğunu gördük. O zaman şıklarda tek tek yapacağız. Bakın nasıl yapacağız? Hocam bu sınavda çok zaman kaybettirir. Görme meselesi. Bakın 2x ile x'i çarptığımda 2x kare elde ederim. Bakın burada 3x kare var. Bu olmaz. 2x ile x'i çarptım 2x kare olmaz. Bakın 3x kare evet. En son kısma geldiğimde eksi 6 bulmam lazım. Bakın burada da sayıları çarptığımda artı 4 elde ediyorum. Ama burada eksi 6. O zaman cevap Bursa. Son sorumuza gelelim. Bir kenarın uzunluğu x artı y birim olan kare. Hemen şekle döküyorum. X artı y. Bir parçasının kenar uzunluğu x eksi y birim olan kare kumaş kesilip atılıyormuş. Burası da x eksi y'ymiş. Kalan parçanın alanını gösteren. Yani x artı y'nin karesinden, değil mi? Tamamının karesinden eksi x eksi y'nin karesini çıkarmayla alakalı. Düzenlediğimizde x kare artı 2xy artı y kare eksi. Bakın burada dikkat edin. X kare eksi 2xy eksi de burada var. Artı 2xy artı y kare eksi burada var. Eksi y kare. Bakın artı y kare eksi y kare gitti. X kare x kare gitti. 4xy olan Denizli şıkkı kaldı. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.